Hayatımda ilk defa bir dernek için İstanbul Maratonu'nda koşacağım.
Ne kadar şanslıyız.
Bu derneğin desteklerinden bir tanesi de sizsiniz.
Evet.
Burada biraz bahsedersiniz. Nedir bu dernek? Bir de size anlatayım. En önemli cezbeden şey kadın lider yetişmesi.
Kıvılcımlar programı liderlik eğitimini aldığımız programın ismi toplumda fark yaratan ve bu değişimi birlikte sağlayabilen kadınları destekliyor. Değişim liderlerinde bizler belirli grupların içerisine giriyoruz ve bu gruplarla 8 aylık belirli süreçlerden geçiyoruz. Öğrendikten sonra bir sosyal değişim projesini uyguluyoruz. Biz 8 mühendis genç kadının olduğu bir gruptuk. Dostlu Mutlu Gezegen Masalları diye bir projemiz oldu. Biz bu projede çocuklara masallar yazdık. Bizim masallarımızda isimlere atanmış cinsiyetler yoktu. Baba mutfakta yemek yaparken anne temizliği yapardı. Çevre bilinci vardı. Pedagoglarla, psikologlarla pandemi sürecinde bu masalları yazdık ve online dönemde 2400'den fazla çocuğa masal anlattık. Daha sonra bu proje büyüdü, köy okullarına yayıldı, birçok sponsorumuz oldu. Ve hala etkisi devam ediyor masallarımızın. Ve bu noktada en büyük destekçimiz tabii ki Değişim Liderleri Derneği. Benim hayatıma çok büyük farkındalıklar yarattı.
Ne kadar çok kadın dokunursa hayatımıza, mesleklerimize, tüm mesleklere kadın eli değdiği zaman başka bir şeye gidiyor. Kimisi bunları anlatırken ben nerelere gittim? Annemin yaşadıklarına gittim. Anadolu bir köyünde doğuyor. Gelip burada İstanbul'da bir apartman görevlisi olarak başlıyor. Annemle konuştuğum zaman gerçekten çok zeki bir kadın. Dokunmuş olsa belki başka bir hayat. 3 tane evlat yetişti pırıl pırıl. Böyle böyle yetiştirdi. Dokunulmuş olsa da kadınlara. Onun için kadınlar çok değerli. Kadın hiç konuşmaz. Bunlar yaşanan şeyler ama artık bu tabuların da yıkılması lazım.
Kesinlikle.
Çok hoşuma gidiyor. Onun için ben de burada varım. Yapabileceğim bir şey varsa başım üstüne. Koşu tarihi ne zamandı?
2 Kasım.
2 Kasım. Sizin tişörtlerle mi koşacağız?
Sabit Akkaya şapkaları, derede tişörtleri.
Katıl. Harika. O zaman katılmak isteyen varsa katılsın diyelim yani.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz maratonda.
Yes. Derneğin adını tekrar söyleyeyim.
Değişim Liderleri Derneği yazdığınızda sitemize girebilirsiniz.
Bence bir göz atın, araştırın. Sonra işin içinde kadın varsa bence korkmayın.
Bence de.
Hele böyle güçlü kadınlar çıkacaksa hiç korkmayın.
<laughs>
Evet, şimdi alıyoruz. Saçını nemlendiriyoruz. Buhara koyuyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Valla saçlarım ilk defa bu kadar nemli olur.
Kaymak gibi oldu. Saçın kuruluğu gidince net dalgaları da meydana çıkıyor. Düz bir kesim bu saç. Sizi rahatsız etmesi nedeni de buradan kabarır. Ben diyorum ki şu önden kısa katlar vereyim. Hatta toplarken de böyle kakul şeklinde bunlar düşer ve çok da yakışır. Normal yaşantınızda saçın inatlaşmıyor. Kabardığı kadar da kabarsın. Kabardıkça güzelleşir. Hazır mısın böyle kısa perçem şeklinde bir şeyler keseceğim?
Hazırım. Hazırım.
Çok da yakışır.
Teşekkür ederim. Çok
Yani toplarken de bunlar böyle.
Çok şık duruyor. Değişim Liderleri Derneği içimizdeki lider kadını özgürleştiriyor. Potansiyelinizi çıkarıyor. Siz de saçlarımı özgürleştirdiniz. <laughs> Artık daha rahat açık açık kullanabileceğim. Ellerinize sağlık. Saçlarıma bayıldım. Harika oldu. Değişim Liderleri Derneği de benim hayatımda çok şey değiştirdi. Ben bir mezun Kıvılcım olarak ilk sene Kıvılcımdım, sonra gönüllü olarak devam ettim.
Ne güzel.
Önüme fırsatlar çıktı. Almanya'ya staja gittim. Yine elimden Değişim Liderleri Derneği tuttu. Orada bana yine destek oldular. Günün sonunda burası bizim evimiz oldu ve hep beraber değişimin bir parçası olduk. Güçlendiren liderlik modeliyle potansiyeli olan bütün genç kadınlara kapımız açık. Bize İstanbul Maratonu'nda destek verdiğiniz ve 2 Kasım'da bizimle beraber koşacağınız için çok teşekkür ederim.
İçinde kadın olduğu için gerçekten bambaşka bir şey benim için. Yolunuz hep açık olsun. Lider kadın Güzel yarınlar.
Kesinlikle.
Harika.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Final.
<laughs>